Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Al, Ali, al. Tekrar okuyalım. Al, Ali, al. Tekrar okuyalım. Al, Ali, al. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Koli, koli, kek alan Ali. Tekrar okuyalım. Koli, koli, kek alan Ali. Tekrar okuyalım. Koli, koli, kek alan Ali. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? On koli kakao ile kek alan Ali. Tekrar okuyalım. On koli kakao ile kek alan Ali. Tekrar okuyalım. On koli kakao ile kek alan Ali. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? On koli kek alan alana Ali. Tekrar okuyalım. On koli kek alan alana Ali. Tekrar okuyalım. On koli kek alan alana Ali. Şimdi siz okuyun.
Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Lale ile nane kokan konak al Ali. Tekrar okuyalım. Lale ile nane kokan konak al Ali. Tekrar okuyalım. Lale ile nane kokan konak al Ali. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Kakao ile kekik kokan kek al Ali. Tekrar okuyalım. Kakao ile kekik kokan kek al Ali. Tekrar okuyalım. Kakao ile kekik kokan kek al Ali. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Ali, kakao ile kek al. Tekrar okuyalım. Ali, kakao ile kek al. Tekrar okuyalım. Ali, kakao ile kek al. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun.
Burada ne yazıyor? Ali, Okan'a kek al. Tekrar okuyalım. Ali, Okan'a kek al. Tekrar okuyalım. Ali, Okan'a kek al. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Okan'a saat ona on kala kek al. Tekrar okuyalım. Okan'a saat ona on kala kek al. Tekrar okuyalım. Okan'a saat ona on kala kek al. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Ali, annene konak al. Tekrar okuyalım. Ali, annene konak al. Tekrar okuyalım. Ali, annene konak al. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Ali, annene inek al. Tekrar okuyalım. Ali, annene inek al. Tekrar okuyalım. Ali, annene inek al. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun.
Burada ne yazıyor? Ali, konak alan annene inek al. Tekrar okuyalım. Ali, konak alan annene inek al. Tekrar okuyalım. Ali, konak alan annene inek al. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Ali, ona kekik al. Tekrar okuyalım. Ali, ona kekik al. Tekrar okuyalım. Ali, ona kekik al. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Aferin çocuklar, harika okudunuz. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.